Evet, hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bugün Samsun Üniversitesi'ndeki mühendislik alanları ağırlıklı olarak ve Sivil Havacılık Yüksekokulu'ndan da kısaca bahsetmek istiyorum. Sizlere tanıtmak istiyorum. Samsun Üniversitesi 2018 yılında kuruldu arkadaşlar. Yeni Samsun'da kurulan ikinci devlet üniversitesi. Bir kısmı 19 Mayıs Üniversitesi'nden devralınarak, yani yeni Samsun Üniversitesi'ne katılarak, bağlanarak, eklenerek kurulmuş oldu. Bir kısmı da yeni fakülteler oluşturularak inşa edilmiş oldu. Şimdi yerleşkelerimiz şu an itibariyle 3 farklı konumda. Biri Canik yerleşkesi, diğeri Ballıca yerleşkesi ve Kavak yerleşkesi diye geçiyor. Canik yerleşkesinde de ağırlıklı olarak şu sağ kısımda gördüğünüz sosyal bilimler ağırlıklı olarak yer alıyor. Yani mesela İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, İslami İlimler Fakültesi gibi lisans eğitim enstitüsü var. Ballıca yerleşkesinde ise bizim Mühendislik Fakültemiz, Havacılık Uzay Bilimleri Fakültemiz daha ağırlıklı olarak fen kısımları bulunuyor. İşte Sivil Havacılık Yüksekokulu gibi. Burada Ballıca yerleşkesinden şu an Mühendislik Fakültesi'nin, Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi'nin kullandığı yukarıdan görünüşü de çift motorlu bir uçak görünümlü bir fakülte binamız var. Şu taraf hocalarımızın olduğu, diğer taraftar amfiler, laboratuvarlar şeklinde gidiyor. Şimdi biz Ballıca Kampüsü'nden bahsedeceğimizi söylemiştim. Ballıca Kampüsü şu şekilde. Bir uçak pistimiz var. Uçuş okulumuz var çünkü. Pilot eğitimlerimiz var. Fakülte binamız şurası. Samsun'u biliyorsunuz herhalde değil mi? Samsun Türkiye'nin kuzeyinde, Karadeniz kıyısında büyük bir şehrimiz. Burası kuş cenneti arkadaşlar. Bafra Ovası'nın olduğu yerde aynı zamanda kuş cenneti. Yani kuşların göç yolu üzerinde konakladıkları, üreme yaptıkları bir bölge. Şurası hangarlar dediğimiz, yani laboratuvarlar dediğimiz bölge. Tabii bu fotoğrafı uçaktan şu an çekmişler. Biraz uzak gözüküyor. Tabii çok. Şurada 60'a yakın hangarımız var. Hangarlar da uçak istasyonlarımız, yani uçakların bakım onarımlarının yapıldığı yerler.
Dediğim gibi 2018 yılında kurulmuş bir üniversiteyiz. Bir kısmı 19 Mayıs Üniversitesi'nden kalmış ama geçmiş ama bu yeni kurulan, yani ilk öğrencisini 2019-2020'de eğitim öğretim yılında almış. Mesela Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde şu an itibariyle 627 öğrencimiz var. Mühendislikte 372 ve sivil havacılıkta da 333 öğrencimiz var. Şu maviyle gösterdiklerim üzerinde ben duracağım bu dönem, bu derste, bilgilendirmede. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizde 3 tane ana bölümümüz var. Havacılık ve Uzay Mühendisliği, Meteoroloji Mühendisliği ve Uçak Bakım Onarımı. Bunların ayrıntılı olarak bilgilerini vereceğim size. Bu da öğretim üyesi elemanı kadromuz. Genç dinamik bir kadromuz var. Hepsi alanında uzman. Yani havacılık uzay mühendisliğinde hepsi uzay mühendisi, uçak mühendisliği eğitim mezunu genellikle. Meteoroloji mühendislerimiz ve uçak bakım onarım bölümümüzde 9 öğretim üyesi mevcut. Ayrıntılı olarak bakarsak Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümünde ne yapılıyor? Burada yeni nesil hava ve uzay araçlarının tasarımı, üretiminde görevler üstlenecek. Araştırmalar ve projelerle havacılık ve uzay alanında ön plana çıkacak mühendisler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Çalışma alanları yapım ve malzeme, çünkü uzay araçlarında ve uçaklarda malzeme çok önemli. Tabii bununla beraber aerodinamik, aviyonik dinamik ve kontrol, itki sistemleri, özellikle roketler, jetler için değil mi? Uçak ve uzay aracı tasarımları, sistem performansı vesaire diyor. Dediğimiz gibi bölüm Türkiye'nin sayılı mühendislik bölümlerinden birine sahibiz. Havacılık ve uzay mühendisliği olarak dinamik ve genç bir kadro ve alanında uzman. %30 İngilizce müfredatımız var. 2 dönem zorunlu İngilizce hazırlık dolayısıyla görüyoruz. Türkiye'nin öncü savunma sanayi ve havacılık şirketlerinin uzun dönem staj, yarı zamanlı iş ve mesleki eğitim programları imkanı var. Ulusal ve uluslararası havacılık uzay kurumlarında ve akademide iş bulma fırsatları her zaman karşımıza çıkıyor. Evet. Havacılık ve uzay mühendisliği bölümleri nerede çalışır? İnanın mezunları daha mezun vermeden bizden mezunların isimlerini istiyorlar. Yani kaç mezunumuz var, bize yönlendirebilir misiniz şeklinde. Özellikle TUSAŞ ve TEİ teknik bölümlerinde, tabii Türk Hava Yolları'nın Türk Hava Kuvvetleri'nde, Roketsan'da, Havelsan'da, TÜBİTAK, MAM'da, SAGE'de ve daha yurt dışında da ve de akademik personel olarak da çalışma imkanları var. TUSAŞ Türkiye Uzay Sanayi Anonim Şirketi bu TAI aslında eski adıyla bu şeyi üretiyor arkadaşlar. Dış bölgeyi üretiyor. TEİ'de motorlarını üretiyor. Bunlar şu an öncelikli alanlarda zaten <clears throat> projeler yürütmekteler. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültemizin diğer bir bölümü ise Meteoroloji Mühendisliği bölümü. Meteoroloji Mühendisliği Türkiye'deki iki devlet üniversitesinden biri bizde meteoroloji mühendisi olarak, diğeri İstanbul Teknik Üniversitesi'nde var. Dolayısıyla hocalarımız zaten İTÜ mezunu ve yurt dışı doktoralılar. Meteoroloji Mühendisliği bölümünde de mühendisler atmosfer fiziği, tarımsal meteoroloji, hidroloji ve rüzgar enerjisi gibi birçok alanda çalışma alanları var. Tabii bizim avantajlarımızdan bir tanesi, dediğim gibi iki devlet üniversitesinden biri bizde. Yurt dışı üniversitelerin meteoroloji bölümleriyle standart müfredat uygulanmakta. Bilgisayar altyapısında yüksek başarılı bilgisayarlarımızda hava tahmin işlemleri gerçekleştirilmekte. Ve Samsun'da 13 Bölge Müdürlüğü var meteorolojinin. Bunlar aktif olarak alet ve gözlem istasyonları ve meteorolojik radar uygulamaları kolaylıkla bölgemizde yapılmakta, birimimizde. Meteoroloji mühendisliği bölümleri nerede çalışır? Meteoroloji mühendisliği birimleri de yine Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nde, Devlet Su İşleri'nde, AFAD'da ve birçok uzay araştırmalarında ve akademik kariyerler olmak üzere alanda istihdam edilebilmektedirler. Bu yine Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesindeki 3. bölümümüz Uçak Bakım ve Onarım Bölümü. Uçak Bakım ve Onarım Bölümü adı üzerinde anlaşılacağı gibi uçak ve diğer hava araçlarının aslında her türlü bakım ve onarımının montaj ve servis işlerinin yapılması aşamalarında görev yapan teknik elemanlar. Bunlar uçakların kalkışlardan ve inişlerden sonra motor kısmını kontrol eder, onarımı ve bakımını yaparlar. Mümkün olduğunca tamir edilmesini parçaların sağlarlar. Çünkü çok pahalı parçalar bunlar. Tamir olursa daha ekonomik davranmış olursunuz. Bakım onarım kataloglarını okur ve bunlar tamamen akredite olmuş, yani belli bir kataloglara göre işlemler takip edilmesi gerekir. Biz de burada uçak bakım ve onarımda SHY 147, yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün bu akredite yetkili bakım kuruluşlarından biriyiz. Öğrencilerimiz hava aracı bakım eğitimi yetkisine sahip olan bu belgeyle hem B1-1 dediğimiz hem de B1-2 lisans kategorilerini için teorik ve pratik eğitimleri almaktalar.
Üniversitenin bünyesinde yine SHY 145 yetkili bakım kuruluşlarında işbaşı eğitimi. Bunlar tabii özel kavramlar. Bu bölüme geldiğinizde daha iyi anlayacaksınız. Bunlar size bir yılını okulda tamamlama imkanı verir. Bunlar zaman kazandırır yani size. Mezuniyetle birlikte B1-2 hava aracı bakım lisansına sahip olursunuz. Ve OJT süresi minimum olur. OJT dediğimiz iş yapma, tecrübe kazanma süresi aslında. Modül sınavları yapma yetkisine sahibiz. Üniversitemiz öğrencilerine modül sınavı başvurusunda sunulan avantajları oluşturabiliyoruz ve S147 nedeniyle de lisans için gerekli olan bazı modül sınavlarından da muafiyet kazanmış oluyorsunuz. Evet, bu 4 yıllık bir eğitim tabii fakülte binasında gerçekleşiyor. Bunların mezunları nerede çalışıyor diye baktığımızda bu lisanslar önemli arkadaşlar uçak bakım onarımda. Turkish Technic'te, havaalanlarında, TUSAŞ'ta değil mi? Özel havayolu işletmelerinde, bu bildiğiniz Pegasus, Onur Air vesaire, Türk Hava Yolları'nda, kuvvetlerinde ve hava ikmal bakım merkezlerinde aranan elemanlardır bunlar. Bizim havacılık ve uzay mühendisliğindeki eğitim laboratuvarlarımızdan görünümler bunlar. Yani altyapımızda mezun veriyoruz zaten. Biz mezun durumunda öğrencilerimiz de var. Burada rüzgar tribünü, tüneli pardon, ses üstü rüzgar tüneli, lazer kesim makinesi. Bize tabii bunlar kompozit atölyesinde kullanılıyor. Uçak mesela burada bir hafif bir uçak tasarımı öğrenciler tarafından yapılıyor. İnsansız hava aracı gibi. Burada kompozit atölyesinde öğrenciler kesim yapıyorlar. Öğrenci arkadaşlar. Tabii başlarında profesyonel ekiple beraber. Bakım ve onarım bölümü laboratuvarımız, hangarlarımızdı. Daha önce bahsetmiştim. Burada mesela bir hangarın içindeki durum. Bir mod uçağımızın bakımı yapılıyor burada. Daha sonra burada modüller tanıtılıyor, dersler yapılıyor. Derslerin yapıldığı yer, laboratuvar burası arkadaşlar. Yani teknik elemanları yetiştirirken şu motorda neler bakım yapacak, pervanenin sökümü nasıl yapılacak vesaire işlemleri bu laboratuvarlarda gerçekleşiyor. Temel fizik, temel bilimlerdeki fizik laboratuvarımız, fizik 1 ve fizik 2 laboratuvarlarımızın görünümü, kimya deneylerimizin yapıldığı laboratuvarlar. Hangarlardan demiştik, şunlar 60 tane var. Mesela burada hangar No 1 dediği uçaklar bu hangarların içerisinde görüldüğü gibi otopark, park halinde tabii burada.
Evet, kulemiz, uçuş pistimiz 1 kilometre boyunda. Bu da uçuş kulesi, uçuş simülatörü. Bu arada EASA yetkili, yani uluslararası yetkili bir durum. Sosyal ve yurt imkanlarımız, yemekhanemiz, tabii bunlar da olmazsa olmazları bir üniversite fakülte için. Çok aktif bir fakülte arkadaşlar. Öğrenci toplulukları yurt dışında da yarışmalara katılıyor. Özellikle teknik geziler, organizasyonlar yapılıyor. Mesela bir örnek olarak verirsek, bunlar teknik gezilerden. Mesela TAİ'ye, Tİ'ye teknik geziler yapılmış, Havelsan'a yapılmış vesaire. Yarışmalarda derece almaktayız. Çok aktif çalışmaktayız. Mesela Uluslararası Space, International Space Apps Challenge yarışmasında yine 2015'te NASA'nın yaptığı bir yarışmadan, evet. İnsansız Hava Araçları yarışmasında mesela Gökhan Ahmet Bey, Aydemir Gürat Bey, Melahat Hanım, bu tür yarışmalarda derecelerimiz var. Roket alanındaki. Mesela şimdi bu sene Amerika'ya gidilecek. Amerika'daki yarışma için haftaya Melahat Hanım ve ekibi şeye gidiyor. Aksaray'da atışlara gidecekler. Roketlerini denemek için. Şu an Amerika'da en iyi takım ruhu Samsun Roket takımı kazanmıştı 2019'da. Zaten sonrasında pandemi süreci başladı. Yine Samsun'da organizasyon olarak Flying Samsun organizasyonu yapılmıştı. Uluslararası bir organizasyon Samsun'da gerçekleştirilmişti. Ve Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesinden sonra Mühendislik Fakültemizden de kısaca bahsedeyim. Mühendislik Fakültesi 2018-2019'da öğrenci, yani 2018 üniversite kuruldu, 2019-2020'de ilk öğrencisini aldı. Biyomedikal mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, endüstri mühendisliği, makine, yazılım ve temel bilimler olmak üzere şu an 6 ana bilim dalından oluşmakta. Kadromuz biyomedikaldeki öğretim üyesi sayısı, elektrik elektronikte, endüstride, makinede, yazılımda ve temel bilimlerde bu şekilde.
Bunların da ayrıntılarına kısaca şöyle göz atalım. Biyomedikal adı üzerinde medikal alanla uygulamaları teşhis amacıyla kullanılan işte tıbbi görüntüleme sistemleri veya yazılımlarının geliştirilmesi, medikal malzemelerin ve işte implantların üretimi, cerrahi robotlar gibi sistemlerin tasarımı ve üretimi, protezler, uzuv ve organların işlemlerini devralan cihazların tasarımı ve üretimi bu biyomedikal mühendislerinin uygulama alanlarına örnek olarak verilebilir. Elektrik elektronik mühendisliği ise temel bir mühendislik bilimi ilkelerine göre teorik ve uygulamaları uygulamalı olarak elektrik ve elektronik devre sistemlerinin tasarımı, analizi, haberleşme sistemleri gibi ileri düzeyde eğitim öğretim imkanı sunarak analiz, tasarım ve uygulama yeteneğiyle desteklenmiş bir benim sesim açık değil mi arkadaşlar?
Açık hocam, bir gitti geldi.
Ha, Talha Hocam merhaba. Tamam. Evet. Elektrik elektronik mühendisliği bölümü de bu şekilde. Bu arada arkadaşlar kafanıza takılan sormak istediğiniz soru varsa araya girebilirsiniz. 30 dakika süremiz varmış. Bunu değerlendirerek kullanmaya çalışıyorum. O yüzden biraz hızlı gittim sanırım. Elektrik elektronik mühendisliğinde öğrenci alımına başladık. Öğrenciler derslerimize başladılar. Endüstri mühendisliği bölümünde henüz öğrenci alımına başlamadı. %30 bir eğitim, bir öğretim gösterilecek, görülecek. Endüstri mühendisliği de çok kapsamlı bir alan. Sadece insan yetiştirme değil, ekipman, malzeme, makine, sermaye, enerji kaynakları, bilişim sistemleri ve unsurların oluşturduğu bütün iş sistemlerinin bunların tasarımı ve verimli işleyişiyle uğraşan bir mühendislik dalı. Tabii burada sadece fen bilimleri değil, aynı zamanda sosyal bilimlerdeki uzmanlaşmış bilgi ve yetenekten de yararlanılır arkadaşlar. Çünkü insan işin içerisinde olduğu zaman Sosyal kavramları da dikkate almamız gerekecek. Tabii endüstri mühendisleri karmaşık problemlerin çözümünü sağlayabilecek etkili üretim ve hizmet mekanizmalarının tasarlanmasında ve bunların iyileştirip kontrolü üzerinde çalışacaklardır her zaman geliştirmek açısından. Bu tasarım ve iyileştirme ilkeleri de yine üretim, ulaşım ve lojistik, yazılım, turizm gibi birçok değişik sektörlerde uygulanabilmekte. Tabii endüstri mühendisliği dolayısıyla istihdam alanında en geniş bir mühendislik dallarından biri olarak karşımıza çıkmakta. Burada mesela görüyoruz otomotiv sektöründe bir görsel. Makine mühendisliği <clears throat> bölümümüzde ise 2019-2020'de ilk öğrencisini almıştı. Ülkemizin ve dünyanın birisi el kaldırdı ama Hatice, evet, konuşabilirsin.
Hocam, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor Hatice, buyur.
Hocam, havacılık yönetimi hakkında bir bilgi verebilir misiniz?
O sivil havacılık yüksekokulu'na geldiğimde kısaca bahsedeyim, olur mu?
Tamam, olur.
Oraya geleceğim. Şimdi mühendislik ve mühendislik fakültesini bitireyim. Makine mühendisliğindeyim. Sonrasında havacılığa geçeceğiz. Sivil Havacılık Yüksekokulu'nun havacılık yönetimi. Tamam. Evet. Yazılım mühendisliği bölümü de genç ve dinamik bir kadromuz var burada da. Sıkı çalışan arkadaşlarımız var. Yazılım biliyorsunuz bilgisayar iki kısımdan oluşuyor. Donanım ve yazılım kısmından. Yazılım en önemli günlük hayatımızda da şu an çevremizde de gördüğümüz gibi ismini çok duyduğumuz bir kavram. Burada mühendislik fakültesinde yazılım mühendisliği bölümümüz yazılım sektörünün gereksinim duyduğu ve değişen dünya ve teknoloji koşullarında liderlik yapabilecek, teknolojideki gelişmelere katkıda bulunacak, akademik alanda ve yazılım endüstrisinin tüm sektörlerinde alan ile ilgili çağın gereksinim duyduğu bilgilere ve niteliklere sahip uzman bir personel yetiştirmeyi amaçlamakta.
Yazılım mühendisliği ekonomiye de büyük katkısı var arkadaşlar. Bu ilgi alanı tabii önemli olan şey öncelikle bir alana ilgi duymanız. Bu ilgiyi duyduktan sonra o konuda çalışmanız gerekiyor. Disiplinli bir şekilde çalışmak gerekiyor ve sonucunda da mutlaka bir karşılığını almış oluyorsunuz. Bu mühendislik fakültesindeki temel bilimler bölümümüz, temel bilimler adı üzerinde fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi hatta felsefe de var bizde. Temel bilimcilerin, bilim öğretim üyelerinin olduğu bir bölüm. Buradaki amacımız bizim mühendislik programlarındaki öğrenim gören öğrencilerin temel bilim alanlarındaki derslerine katkı sağlamak, araştırma faaliyetlerine etkin bir şekilde katılmak. Tabii üniversitenin diğer birimlerinde de gerekli olan ders programında bulunan işte matematik, fizik gibi dersler için de bölüm tarafından öğretim kadrosu desteği sağlanmakta. Bu bölümün öğrencisi, lisansla öğrencisi yok. Diğer bölümlere katkı vermekte. Şimdi Ballıca kampüsündeki bir diğer yüksek okulumuz Sivil Havacılık Yüksekokulu. Bu Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda havacılık yönetimi, pilotaj bölümü ve hava trafik kontrol bölümümüz var. Buradan kısaca bahsedeyim. Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda tabii havacılığın, sivil havacılığın serbestleşmesiyle birlikte hava taşımacılığı sektöründe artan sektörün büyümesine ciddi katkıda bulunmuş. İnsanların daha güvenilir buldukları hava taşımacılığını tercih etmesiyle de sektörün büyümesi ve gelişimi artmış. Şimdi bizim bu biraz önce saydığımız 3 bölümden bir tanesi aktif arkadaşlar. Havacılık Yönetimi bölümü aktif. 4 yıllık lisans programı uygulayan bu yüksekokulda 4 yıllık lisans programı yapılmakta. Burada sadece Havacılık Yönetimi bölümü faaliyette. Yani öğrenci alıp mezun vermektedir. Henüz pilotaja ve hava trafik kontrolörlüğü bölümleri öğretim üyesi altyapısını tamamlama aşamasındadır. Havacılık Yönetimi bölümünden bahsetmemiz istenmişti arkadaş, Hatice arkadaşımız sordu. Ben bu fakültede değilim ama kısaca şurada yazılanlara göre sizinle paylaşmak istiyorum. Havacılık Yönetimi bölümü ilk öğrencilerini 2011-12 eğitim öğretim yılında almış. 2014-2015'te de 4 yıl sonra ilk mezunlarını vermiştir. Burada önemli bir durum var. Bakın, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından, Türkiye'de SHGM dediğimiz Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından akredite edilmiş. EASA'da uluslararası bu sivil havacılığın durumu arkadaşlar. EASA. Burada Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından akredite edilmiş ve alanında uzman eğitmen kadrosu, uygulamalı eğitimler için gerekli olan laboratuvar ortamları ve bünyesinde havaalanı bulunduran, bakın bu da önemli bir avantaj bizim için. Bir devlet üniversitesiyiz. Dolayısıyla da bu öğrenci tercihlerinde bizim için istenilen bir yer sağlamıştır. Yani SAMSUN Üniversitesi Yer Hizmetleri Eğitimi alanında Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından akredite edilen Türkiye'deki ilk kamu üniversitesidir. Bu da bizim için bir hem avantaj hem de bir gurur kaynağıdır arkadaşlar. Hatice, soruna cevap oldu mu bu kısım bilemiyorum. Buradaki ayrıntılı bilgileri öğrenci ya da fakülteden bir arkadaşımız belki vardır. Size daha ayrıntılı bilgiler sunabilirler. Veya üniversitenin web sayfasından da bu bölümle ilgili bilgilere tekrar bakabilirsiniz. Kafanıza takılan bir yer olursa her zaman ulaşabileceğimiz bölümdeki hocalarımız, hatta bana da yazabilirsiniz. Benim de mail adresim recep.keser@samsun.edu.tr. Bilmesek de arkadaşlarımızı yönlendirerek size gerekli ayrıntılı bilgileri sunabiliriz arkadaşlar. Ben katılımınız için herkese teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa alabiliriz. Yoksa ben toplantıyı ya da sunumumu burada sonlandırmak istiyorum.